Selamlar millet. Ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoda daha beraberiz.
Sağ ol.
Alkış.
Şimdi ağlayacağım şurada. Vallahi oturup ağlayacağım.
Video hoşunuza gittiyse videoyu
Ulan ne zamanlardı şu map'te oynardık
Berim.
beğenmeyi, hala abone
Berim.
amına koyayım.
değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün C S'deki ilk saklambaç map'inde tekrardan video çekiyoruz.
Burada bir tek ben ve Gogo. Ah.
Amına koyayım ne zamanlardı ya var ya.
Evet sen yoktun kanka.
Bak bunlar bizim zamanımızı çalmaya çalışıyor bak gibi ha.
Arkadaşlar bu C S'deki ilk saklan yani ilk saklambaç map'i C S üzerinde bulunan. O yüzden böyle bir şeylerin içine girme yok, şey yok, böyle gerçek bir saklambaç. Allah!
Duygulandım ananı ya.
Videoyu hala beğenmeyen var. Şimdi Joyzap buraları kes. Arkadaşlar burayı yani şurayı kesme. Dur bekle Joyzap. Ne hemen heyecan yapıyorsun ya? Dur daha bir şey
<laughs>
Sakin ol amına koyayım.
anlatıyor şurada. <laughs> Tamam sakin. Bu şişmanın bilgisayarı kapandı. Dünyanın çok şişmanı. Aa gelmiş.
Arkadaşlar.
Tamam şişman gelecek, ebeye geçmesini bekliyoruz. Joyzap ebeye geçen kenar yerleri kes.
Ya ben ne alaka ya? Gelir gelmez.
Buralar kesilecek beyler, boşuna şaka yapmayın ya.
Baştan yapıp sonra bir daha kapanınca.
Berim.
Aa, buralar kesilecek, buralar kesilecek.
Hayır yapacağım.
Berim yapma kanka.
Berhim oğlan, Berhim
Maymun maskar salak gogo.
Allah'ım inşallah kesmiyordur.
gay, buralar kesilecek. Salak Berhim, mal Berhim, mal
Amin.
Gog Gogo'nun şarkıyı da koy.
Berhim kesilecek burası. Mal mısın lan sen? <laughs> Kesilecek diye yaptım ben onu.
Gogo'nun şarkıyı da koy.
Hayır hayır, koy koyma sikerim ben abi.
Gogo'nun şarkıyı da koy.
Yo hayır istemiyorum.
İleride büyüyecek ve elli yaşına geldiğinde
Oğlum.
Kim o?
şöyle gelip diyecek ki baba sen bunu neden yaptın diyecek çocuklar.
<laughs> Ne?
Oğlum biz bunda zamanında nereye saklanıyorduk lan, ben hatırlamıyorum amına koyayım.
Kanka sen yoktun o zamanlar.
Nereye sen be?
Sen yoktun.
Ben yoktun dostum.
Ee.
Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar hadi başlayalım.
Orospu.
Hadi. Let's go.
Canın kaç dedi?
Dede önündeki duvardan ateş edebilirsin bu arada.
iki yüz elli.
Tamam ebeyi öldürmek yok.
Dede önündeki duvardan ateş edebilirsin.
Olaya bak ya. Ebe yani fazla canım olsa vuracak orospu arkadan. <clears throat> Gel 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 gel.
Allah'ın map'e bak.
Oğlum maskar bir sen bir ben bir de Cibo vardık lan bu map varken.
Aa piçe bak.
Lan üç
Benim
Hayır.
kişiydik.
Lan ben de vardım.
Ben de vardım.
Ne günlerdi ya.
Gerizekalı ben de vardım.
Hiçbiriniz yoktunuz.
Hayır, hayır hiçbiriniz yoktunuz kanko.
hiçbiriniz yoktunuz.
Hayır hiçbiriniz
Ben de vardım.
Ne günlerdi ya.
yoktunuz.
Sen oraya nasıl çıktın lan?
Dostum bende silah var, gördüğümü indireceğim.
Salak mısın oğlum?
Ya.
Aa yanlışlıkla dışarı atladım.
Dedi base'in tepesinde o adam.
Sağa bak çabuk Gogo kaçıyor. Lan şurada şu evde şu evde.
Gogo siksin belanı.
Beyler hadi ya biraz hızlı, başka yayıncılara
Ben silahla
Aa!
randevum vardı.
vurabilirim değil mi?
Hayır vurabilirsin.
Ya ne? Anında mı saklanınca mı diyorum bunu? Aha beni burada gördü Zeyno burada bir yerde.
Of ya.
Yo bir dakika, Zeyno oradaymış.
Ha?
E Cibo sağa bak demiştin, kimse yok.
Salak ben kaçtım oradan mal.
Sağa yanaşabilir miyim hanımefendi?
Sağa mı yanaşacaksın?
Sağa hanımefendi sağa.
Beyler
Mal mısın oğlum?
Oğlum
beni hayatta bulamaz.
bu çitlerden çıkış yok muydu ya?
Dedi ateş etmek yasak amına koyarım.
Ne yasak?
Ateş etmek yasak.
Maskar.
Ya oğlum aç kapıyı amına koyarım senin bak.
Ne yapıyorsun orada?
Çitlerden çıkmaya çalışıyorum yanlışlıkla düştüm.
Oğlum sen rahatsız mısın?
Gel gel seni böyle gel böyle gel böyle gel.
Orospu alo.
Dalı.
Oğlum sen rahatsız mısın amına kodum?
Gel gel.
Lan bıraksana kapıyı.
Zeyno gel benimle gel.
Geldim geldim geldim.
Gel gel.
Vurmak serbest değil mi?
Geldim geldim geldim.
Değil.
Harbici mi? Ona göre bıçak mı oynayayım?
Gel burada dur.
Maskar maymunu çitlerin içinde kaldı.
Çitlerin içinde kaldım.
Gel benimle.
Bir şey olması
Sikerim
Gel benimle gel.
lazım.
bak götünü, gülme.
Geldim.
Bana gel çabuk. Gözükmeden gel. Tamam burayı izle Zeyno gel. Burada winledik oyunu. Salak imkanı yok burayı göremez.
Neredesin oğlum?
<laughs>
Salak var ya imkanı yok burayı göremez.
Kanka bu harita çok karışık.
Dedi.
Efendim.
Anlaşma yapalım mı kanka?
Maskar.
Ablacım harita karışık.
Best Bro anlaşma yapalım mı?
Herkesi kazandın ha.
Ne yap?
Ben burada nasıl çıkacağım?
Oluyor.
Zeyno beni satarsan sikerim ben ha.
Anlaşma yapalım.
Oo. Tamam kanka. Ben ortadayım, gelsin. Su yerine gel kanka.
Geleyim.
Burada. Gogo burada kanka. Gogo burada. Gogo burada. Gogo bu. Buraya girdi kanka Gogo.
Gel buraya gel.
Kamyon içinde mermi var.
<laughs>
Kamyon içinde berim var. Kamyon içinde berim var. Geri zekalı.
Oo, Teddy zekalı.
Geri zekalı.
Teddy.
Silah kullanabiliyorsun.
Aa harbi mi?
Ne demek silah kullanabiliyorsun?
Ya sikerim.
Evet, kullanılıyordu.
Ya niye söylemedin baştan?
Niye
Al.
Hayır silah
söylemedin?
Ha ha ha.
kullanmasın.
Nasıl nasıl?
Niye söylemedin baştan ya?
Niye söylemedim baştan?
<laughs>
Daddy.
Oğlum seni vurmayayım ha.
Soğudu lan bu.
Daddy.
Ablacığım.
Teddy papucu yarım çık dışarıya
Evet.
Ya oynayalım.
oynayalım. Selamünaleyküm birader, nasıl geçtin oraya?
Alexen birader.
Oğlum amına koyarım.
Daddy.
Ya kayboldum. Aha gel buraya.
Ya senin o.
<laughs> Zeyno da burada bir yerde.
Ya kanka ses mi kasıyorsun bir de amına koyayım?
Zeyno da burada bir yerde. Zeyno da... Oğlum sen ne yapıyorsun?
Seni Zeyno'ya getireyim mi?
Beni Zeyno'ya götürsene vallahi.
Tamam.
Çıkarsın.
Oğlum sen mal mısın eleman?
Çekil oradan.
Lan ne çeki, ben oradan mıyım amına kodum? Beni Zeyno'ya götür.
Gel benimle. Buradan aşağıda hemen sağda.
Senin amına koyarım, ben oradan geldim.
Oğlum doğru doğru oradaydı.
Lan orada karanlıkta kaçıyor.
Senin amına koyarım, ben o...
O.
<laughs> Kazandım.
Ya Deagle yasak olsun ya.
Kazandım.
Deagle
Kazandım.
Arkadaşlar sonra ben kaldım için ebe
yasak olsun Cibo.
Kazan.
benim.
Nasıl sensin?
Nasıl yani?
Canıma minnet.
Ne?
Ya kanka.
Ya Deagle sıkmak için kanka yaptığı triplere bak ya.
Oğlum bu Cyber'da çok ebe oluyor kanka. Çok ebe oluyor. Bu adamı yapmayalım artık.
Oğlum Gogo zamanda nereye saklanıyorduk lan buraya kanka?
Kanka
Ben
<laughs>
yani zamanında saklanmıyorduk kanka sen.
anlamadım amına.
Oğlum map'te zamanında saklanılmıyor ki, saklanacak yer yok burada.
Salak sen ne anlarsın ya? Yoktun ki amına koyayım.
Beyler
Aa!
<laughs> Anlamı zamanında.
Kapı ne zaman açılıyor? Bak bu, bu söz olmadı. Bu söz aynı soruyu sen sor. Bu soruyu sen sor aynısını.
Hayır sormam.
Ben düzgününü söyleyeceğim. Bu çünkü bu güzel bir laf olmadı bu.
Hayır sormam kanko. Hayır sormam kanko.
Tamam kanka sorar mısın?
Kanka sormam kanka.
sorma sorma kanka duracak bak.
Sorma sorma.
Sormayayım kudursun
Tamam okey okey.
Oğlum bu eleman kafayı yedi.
hayır.
Kapıyı kırmaya çalışıyor ateş ederek.
Oğlum dışarıda bir tane yeşilli eleman dolaşıyor. Gördünüz mü o malı?
Oğlum bunlar açık değil miydi ya?
Gördünüz mü?
Oğlum o etrafı kontrol ediyor. Mal mıdır nedir amına kodum?
Mal mıdır nedir? Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
Nerede?
<laughs> Sikerim.
Kedinin orada.
Daddy.
Dedi, geliyor buraya. Maskar buraya geliyor, kaçın amına.
Görmedin görmedin değil mi?
Abicim! Tamamdır tamam. Aa!
Ya bıçak atma demedik mi sana?
Beyler ben soktum, yüz elli canı kaldı, vur.
Hayır, bıçak yok.
Vur vur, ben yüz elli can bıraktım, vur. Ya nasıl yakalandım? O çatıdan niye inmedin sen ya?
Oğlum Cibo lan.
Geliyor.
Cibo seninle taşak geçiyorlar lan.
<laughs> Selamünaleyküm kral.
Baba mala bak, mala bak,
Ne oluyor lan?
Aa!
mala bak.
Oğlum görmedim kanka.
Kanka Infinite amma açmış. Infinite amma açmış.
Nasıl infinite ama?
Reload atmıyor ki kanka.
Açmamış.
Benim.
Nasıl korktum?
Aa, açamazsın onu.
Kazandım.
Oğlum Infinite amma
Açamazsın.
Açmamış.
açmış kanka.
Kaz Bu ne ya? Buraya kim bunu yaptı?
Ampul çizmişler. Oho.
Abi benim nerede biliyor musun? Kanalın orada bir tane en arkada kutu var ya, onun arkasında.
Benim kanka kazandın ya, çıkabilirsin kanka şu an.
Şu kanala girilen tünel var ya.
Ne kanalı ya?
Kanala girilen tünel var ya, tünel.
A T V mi bu?
Kazandın ya kanka, çıkabilirsin şu an.
<laughs>
Çıkmam.
Hayır hayır orada değil.
Orada değil, orada değil. O az önce Teddy'ye
Ormanlık alan.
Oğlum salak mısınız siz ya?
burada dediğin yer var ya, yuvarlak yuvarlak yer var ya, yuvarlak.
Mi, beyaz minibüsü bulsana dostum.
Yuvarlak yer var diye yuvarlak, oraya git.
Buldum.
Arkadaşlar.
Beyaz minibüs mü amına koyayım?
Aa, arka tam sağdan devam et. Aynen dümdüz devam.
Ne?
Arkana devam et.
Gri gri
Aynen. Tamam,
Eee kapı kapı
otobüs mü
karşı bak, karşı
bakı.
amına koyayım?
bak, karşı kapıya bak.
Önüne, önüne.
Hayır, kapı bakı yaptı, kapı
Karşı kapıya bak, karşı kapıya bak.
Evin solunda.
bakı yaptığın yer, kapı bakı yaptığın yer, kapı bakı yaptığın yer son.
Karşı kapıya bak, sakın sola girme.
Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
O kapıdan sola girme, o kapıdan sola girme.
Hani?
Sola gir, devam et, dümdüz devam etme, dümdüz devam etme, sakın dümdüz devam etme.
Sol, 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 sol. Yapıştır, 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 yapıştır.
Sağa dön, kapıyı aç sağa dön, kapıyı aç sağa dön.
Sakın kapının arkasına bak.
Anla.
Aa!
Bir tane daha soksa ölüyordu lan.
Ben dünya lideriyim.
Sen fena mal bir malsın.
Ananın amım alsın.
Bak ama bak. O ya orospu çocuğu Gogo ya.
Oo.
Oğlum sen salak mısın? Anasını siktimin ayısı.
Ah.
Bak ama bak bu, bu fazla bir küfür.
Lan ne oluyor lan?
Lan canım gidiyor.
Ya Infinite Ammo'su var, tarıyor her yeri kanka.
Kanka tarıyor. Canım gitti.
Ne mal adamlarsın, vuruluyorsunuz amına koyayım.
Ne diyorsun ya sen? Nece konuşuyorsun?
Anladın mı? <laughs> Tamam.
Dedi.
Kanka iyi sıkıyor. İyi s-
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Biri gelsin yanıma. Yanıma biri, maskar çabuk gel. Maskar gel, çabuk gel.
Buraya gel, gel buraya.
Kapı açıldı, geziyor. Aa geldi.
Baba işte.
Gogo geldi, sizin oraya geldi Gogo.
Ananı bırakayım.
Kaç!
Ne salak adamlar, ikisi de atladı kaçıyor.
Senin ben amına koyayım ya.
<laughs>
Dedi bana bak dedi.
Oğlum harbiden gelmiş, harbiden gelmiş.
Dedi.
Oo. O adam gelmiş lan beyler.
Dedi soluna bak dedi.
Kanka görüyorum orospu çocuğu, görüyorum. Berim. Berim ne yapıyorsun?
Gel buraya gel dedi.
Oğlum sen
Lan nasıl geleyim oraya?
Sen niye öldürttün?
manyak mısın ya? Beni niye öldürtüyorsun ya?
<laughs>
Dedi benim işimi verme kardeş.
Cibo bunlar nerede biliyor musun? Senin
Biliyorum,
Söyleme Gogo.
peşinde.
sus sus.
Orospu çocuğu.
Söyleme.
Ananı sikeyim Gogo.
Ya oğlum ya.
Tamam tamam tamam.
Duymadım, harbici duymadım.
Yalan söylüyorsun.
Harbici dediysem yalan yoktur.
Senin base'indeler.
Of. Senin o ananı.
Selamünaleyküm.
Ananı sikeyim geldi.
Oradan kaçış yok ki, başka bir yere sana gelin.
Dostum bak burada bir tane simge var. Gel de onu bir gör bakalım. Lan kapattı. <laughs> Ya!
Bravo maskar, eline sağlık, güzel oyunda.
Yanıma niye geldin ya?
Düşmüşüm herkesin dillerine ben.
Maskar eline sağlık, çok güzel oyunda.
Maymun ortada.
Beyler City'deki asosyali izlesenize.
<laughs> Ya Deagle'la geziyor, gördüğünde vuruyor kanka
Bir
Sağında, sağında,
ya.
şey diyeceğim. Bir maymun...
sağında, sağında, sağında. Arkanda. Aa dümdük. Dümdük. Arkana dümdük. Aa dümdük. Oradan değil.
Ee, kanalın karanlık yerinde, kara, ka, karanlık yerinde kanalın.
Sağlama dümdük. Heh, dümdük, dümdük, dümdük.
Önünde, önünde, karşıda,
Acaba orada mı yoksa
Sağında,
karşıda, orada değil, orada değil.
diğerinde mi?
sağında.
Diğerinde, diğerinde.
Orada değil, orada değil.
Lan mal mısın diğerinde? Heh.
Maskar.
Heh, orada.
Maskar galiba.
Bak orada bir tane kafa var, görüyor musun sol üstte?
<laughs>
Tamam bu ele bol, bu ele bol.
Ya ama
Şimdi neler yapacağız size? Bu ele bol.
Aa kanka yer söylüyorlar.
söylemeyin ya. Evet.
Abi Gogo sen söyledik ki onu sikelim ya.
Zeyno söyledi.
Tamam
Zeyno sattın.
Hayır o söyledi beni
tamam tamam tamam.
Sattın hayır
Benle gelsin.
söyledi.
sattın.
Herkes benle gelsin. Herkes benle gelsin. Harbi gel benle. Harbiden gelin benle.
Arkadaşlar işveren göt versin.
Gel. Herkes benle gelsin.
Ya ben oraya nasıl geleyim? Orası duvarı tarıyor.
Ne oluyor lan?
Gel.
Aa ben hatırladım burayı.
Yürü yürü yürü.
Buraya çıkıyorduk.
Yani sen
Gel yürü yürü.
Ananı
hatırlayamazsın kanka.
Yürüyün hepiniz yürüyün.
sikerim vurma.
Yürü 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 yürü.
Aa burayı hatırladım.
Gel seni de atayım. Teddy gel Teddy gel Teddy gel.
Oğlum gidiş yok ki, gidiş yok ki. Vurulacağız.
Aa burası çok iyi oğlum.
Tamam kal orada kal, bir şey olmaz, kal orada. Gel.
Gel gel gel.
Dur şurada eğlenelim.
Öyle değil lan, tellerden geleceksin şuradan.
He tamam.
E siz kendi
Ben ben kaldım.
Ne
Adam çıktı
yerinizi
eş
senin ananı sikeyim.
söylediniz.
amına koyayım.
Hayır çıkmadı çıkmadı. Çıkmadı çıkmadı görmedi görmedi.
Çıktı go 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 dedi. Go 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 dedi. <laughs>
Ananı sikeyim bunu geliyor.
Ya sen salak mısın kanka?
Hayır. Cuma hayır.
Ananı s-
Cuma hayır.
Oğlum ne yaptın, adamları öyle bir yere koydun ki tek tek görüyorlar.
Nereden gördün sizi o?
Şerefsiz Gogo.
Ha camları falan
Nasıl oğlum her yerden göz.
Gogo!
korursun kanka. Aynen kanka. Aynen.
Orospu çocuğu Gogo!
Herkesi öldürttü kanka.
Aynen.
<laughs>
Hile değil mi Gogo, hile?
Ya sonuncuya baksana Allah'ını seversen. Basmış sticker'ı bekliyor böyle bakıp.
Doğru yoldaydın lan Cibo.
Aynen kaldım çıkamıyorum ki.
Kanka o yukarıda sizi nasıl buldu?
Oğlum gözüküyor gözüküyor.
Cibo binanın üstünden devam et dümdüz. Aynen oraya devam et.
Ya söyleme yer ya.
Devam et soldan tellerden.
Ya söyleme.
Oğlum son adam mal mısın sen?
Gel basalım. Gel basalım.
<laughs> Ya yer söyleme.
Ya kanka ben Cibo'nun ebe olmasını istemiyorum.
Abicim son adam da ama ebe seçsene Zeyno, hadi beni seç.
Hayır, eve benim.
Hayır. Bu kalacak.
Ben Cibo'nun ebe olmasını istemiyorum
Eve
Ben de
kanka.
benim.
istemiyorum.
Keşke ebe olabilsem.
Ya tarama
Ben Cibo'nun ebe olmasını
Sıkma amına.
orası tarama.
istemiyorum.
Oğlum kapıdan vuruyor ya.
Öldürdü adamı, öldürdü ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Maske orada.
Oğlum ne yapıyorsun lan manyağa bak kafama sıkıyordu amına koyayım.
Ya kanka resmen aç koşarken vurdum.
Öldürdü adamı. Ananı sikeyim headshot yedim.
Anıl bir saniye, Anıl bir saniye, Anıl bir saniye.
Çatıdan headshot yedim, çatıdaydım.
Teddy Teddy headshot dedi, gözümün önünde headshot dedi.
Kanka çatıdaydım, çatıda.
Allah çarpsın gözümün önünde headshot dedi çocuk.
otuz üç canı kaldı amına.
Lan çatıdaydım oğlum, çatıdaydım ya.
otuz üç canım var.
<laughs> Dedi go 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 dedi geliyor.
Go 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 dediysem geliyorum.
Ne mal adam ya bu, şuna bak. Geri zekalı mıdır nedir amına etrafta.
Gördün mü maskar benim?
<laughs>
Bu eleman salak mı lan?
Abi adam sana bakıp hakaret ediyor ya.
Görüldüm görüldüm görüldüm. Gogo şeyden lağımdan çık amına koyarım.
Aa yerini söyledi.
Aa ya.
Ay özür dilerim Gogo.
Bütün zevki siktim.
Hmm. Evet ya.
Bütün şu an tüm zevk siktin, o yüzden Teddy sikerim.
Hı?
Gogo özür dilerim.
La mede. Beyler beni hayatta bulamaz amına koyayım.
Oğlum git lan git. Allah'ını seviyorsan git.
Siksem bulamaz beni.
Nasıl yaptın onu?
Ne olur Allah'ını seviyorsan git.
Nasıl yaptın onu? Seviyorum ama nasıl yaptın onu?
Bir de ne olur Allah'ını seviyorsan.
Amık hilecisi.
Nerede bu iki şempanze?
Nasıl yaptın onu?
İki mi?
Benim yer söylemeyelim de yere bakıyor kanka.
Oğlum ne olur git lan. Oğlum ne olur git lan. Oğlum ne
<laughs> Hatta şöyle bakayım mı sana?
Aa, görüldüm ya. Zeyno özür dilerim.
Allah seni.
Work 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 değil mi yani? Work, work, work.
Aa sen ne yapıyorsun benim yeni mi doğdun?
Videomuzun da sonuna geldik.
Hile var.
Ya Teddy hep yer söyledi ya.
Ben hiç yer söylemedim.
Evet ya.
Yer söylediği için bu.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı.
Yorumlarda lütfen Teddy'ye yer söyleme deyin.